Evet dostlar, bakın. Uçhisar'a arabaları koyduğumuz yere doğru geliyoruz. Bakın arkadaşlar. Evet. Doğa harikası bir Kapadokya'mız. Evet. Dünyanın hiçbir yerinde böyle güzellikler yok kardeşim. Bakın. Uçhisar Kalesi'ni görüyorsunuz. Evet. Bugün günlerden 7 Ekim. Evet. 7 Ekim Salı. Toplam 10 arkadaş yürüyüşe başladık. Uçhisar'dan, Göreme'de, vadilerden dolaşıp Zemi'den Uçhisar kasabamıza tekrar döndük. Bütün dostlar davetlimizdir. Kalın sağlıcakla.